Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün bisiklet gezisi yapacağız ama çok uzun bir bisiklet gezisi olmayacak. Ee, şu yolun sonuna kadar gidip geleceğiz. Evet arkadaşlar, hadi çok bekletmeden başlayalım. Evet arkadaşlar. Bakayım. Sesi atayım. Arkadaşlar pardon. Şimdi az kalsın. Telefon düşüyordu. Arkadaşlar birazdan çifteyi bırakacağım. Arkadaşlar birazdan çifteyi bırakacağım. Arkadaşlar burada karşıdan araç geliyor. Ya burayı da kapatmışlar. Ne yapacağız onu da bilmiyorum da arabalar ne yapacak? Bilmiyorum. Gerçekten. Arkadaşlar biraz, biraz engelebeliydi. Arkadaşlar şuradan hızla basıp geçiyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, çiftleri bırakabiliriz. Bıraktım. Arkadaşlar bakın. Şöyle. Dur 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 dur. Bak bak bak. Dur, bekle, tekrardan bir çift el bırakalım. Arkadaşlar biraz sallanıyor. Ama arkadaşlar burada benim bazı arkadaşlar var. İki tane. Şuradan bakalım, gözükmüyor ya. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar. Arkadaşlar motosiklette burası debriyaj oluyor. Debriyaj oluyor. Ama bisiklette ön fren. Ya, var, var çaktırmadan çektim. İnşallah duymamışlardır. Evet arkadaşlar, şu an çift el bıraktım.
Dostlar araba geçti. En azından çabuk geçtik. Arkadaşlar. Yani bu kısa bir video olur. Selam kedicik. Şöyle kenara geçelim. Biraz. Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir moladan sonra. Arkadaşlar çoklu görüşü ayarladım. O yüzden pek net değil sanırım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geleceğiz birazdan. Arkadaşlar insanların olduğu yerden geçerken biraz utanıyorum doğrusu. Ama öyle çok değil. Bakın kimseye bahsetmiyorsunuz. Sözleşelim. Arkadaşlar. Efendim. Arkadaşlar bir tane Land Rover gördüm.
Video, videoda mısın?
Evet videodayım.
Kanala abone ol, ab kanala abone olun, like atmayı unutmayın. Gel.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar destek çek lan.
Ha, tamam o zaman.
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar arkadaşlar.
Tamam. Oy lan nasıl kaldırdın? Tam çekemedim ama.
Bak şey tamam mı? Bak iyi çek tamam mı?
Yap bakayım.
Tamam bırak.
<laughs> A B.
Çek gene olmadı ya.
İyi yine güzel kaldırıyorsun da.
İzle izle. Çek çek. Oha. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Motive olmam lazım.
Hı?
Kanala, kanala abone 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 ve like atıyorsunuz. Ben tek teker kalktım.
Evet. Gökhan dursana bir dur bir.
Bir.
Ben neydi lan?
Siz abone oluyorsunuz.
Siz abone oluyorsunuz. Ben kalkıyorum.
Sonra da like atıyorsunuz.
Sonra, sonra like atın güzel.
Hadi bakayım. Her like Gökhan'a bir tek teker yapma gücü olsun arkadaşlar.
Bak. Yok.
Ege'den Gökhan dur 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 bir.
Ben bu arada sizden
Ha.
arkadaşlar gel.
Oy. Sanırım bizim arkadaşlar like'ları abonelere yapıştırmış.
Herhalde.
Evet. Ben videoyu bu burada bitirmek istiyorum. He. İki saattir. Baksana Gökhan. Biraz da sen beni çek de. Şey ama
Ben seyirciler.
bisiklet gezisindeki gibi olmasın.
Evet.
Evet.
Hadi bay bay. Bir dakika, bir dakika.
Salak bu ya.
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar gelin.
Tam göremedik. Tekrardan istiyoruz bir tek teker. Oy bak. Bu sefer güzeldi ama kısa oldu. Al sen çek biraz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet. Of, bu sefer yarı yarıya diyorum. Evet.
Olmadı.
Al biraz da sen çek amına.
Neyse, son, bu son, bu son. Bu, bu başka.
Ay. Dur dur. Tamam. Oy. Tamam.
Bu sizin için.
Al bakayım. Bak çek de. Şey, bisiklet gezisindeki gibi olmasın. Arkadaşlar biraz tek teker yapmayı hedefliyorum.
Bekle lan. Evet, evet videodayız.
Az önce nah çektim, onu sansürlerim.
Sansürleyin.
Tamam. Sansür olmazsa onu da hesabınız kapanır.
Hamsi koydum tavaya, tapaşat oynama.
Evet. Gökhan çek burayı, çek çek.
Çek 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 çek.
İyi kaldırdı.
Ben daha iyi kaldırıyorum. Neyse devam edelim arkadaşlar.
Çek burayı çek.
Arkadaşlar kaslarımı gördünüz mü?
Hep başka yere gidiyorsun Gökhan ya.
Yemek yiyebilirsin ben sana demek.
Senden kameraman olmaz. Senden olsa olsa editör olur.
Haklısın.
Gel gel çek. Çek.
Evet. Arkadaşlar kamera biraz bu bulanık. Kamera çok bulanık.
Lan ananı çıksana. Çek çek çek. Gel bak hep başka yerlere gidiyorum.
Bak, bana, bana monitör bir de şey mouse lazım.
Evet.
Dur bak.
Güzel çekti.
Size göre böyle yapacağım. Bak. İzleyin gençler.
Olsun mu?
Neyse al sen, sen çek.
Dur dur dur. Lan yerine geçsene amına. Geç yerine.
Diyeceğim bekle.
Gökhan, seyircilere konuşacağım.
Ha.
Bakın bunlara abone olmazsan like atıp lan lan konuşmaya like atıp abone olmazsanız sizin eviniz atom bombası düşecek.
Gökhan'ın sevgilisi var. Gökhan'ın sevgilisi var. Arkadaşlar like atmayın, abone olmayın.
Bak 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 bak.
Hatta beğenmeyin.
Senin kafanı. Neyse. Al sen çek.
Arkadaşlar sıfır sıfır beğeni alsın video, sıfır abone alsın video.
üç bin abone istiyoruz.
Lan çık amına.
Gelmezse orospu çocuğlar.
Bak küfür etme lan.
Bak.
Arkadaşlar.
Bak geç şuraya gel. Gel bak videodayım, bağırmak da istemiyorum.
Arkadaşlar şey olsun.
Arkadaşlar kan sen çek. Arkadaşlar kanala abone ol. Bir, bir, şey, bir, bitişi sen yap, bitişi sen yap. Bitişi sen yap.
Bileğimi indi ya.
Ha bir de bitişi sen yap.
Tamam. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi selametle.
Emre'de.